Abla ne yapıyorsun? Aa, niye kapadın? Bu belki de benim hayatta görüp görebileceğim tek nikah töreni.
Ay saçmalama. İkisinin de evlilik teklifini reddetmen çok yerinde bir karardı. Tabii Fiko'nun sana verdiği yüzüğü geri vermeden kaçman da çok yanlıştı.
Allah Allah. Ne yapayım yani, rahmetli babaannesininmiş zaten. Kadın gelip de bunu takacak hali yok herhalde.
Ver o yüzüğü.
Ay abla çıkmıyor. Çok isterim vermeyi ama. Aa, ah. E ne yapayım artık, parmağımda kalacak. Kader. Ah! Parmağımı koparıyordun ama.
Arzu, eğer Fiko ile evlenmeyeceksen bu yüzüğü geri vermen lazım. Çünkü bu bir söz yüzüğü. Öyle sayılır. Eğer sen Fiko'ya bu sözü vermeyeceksen yüzüğü geri vereceksin.
İyi, sen bilirsin zaten ben ne yapacağım o yüzüğü. Abla değil, Yüzüklerin Efendisi.